Yüzmeye açıkçası hobi olarak başladım. Bu güzel bir duyguydu. İlk başta başladığımda biraz tabii korku vardı. Sonra fark ettim ki ben bu işte yetenekliyim, daha iyisini yapabilirim. İlerledim ve yarışlara girerek ilk başarılarımı aldığımda açıkçası çok mutlu olmuştum. Ve içimde o an bir hırs oluştu. Ben daha fazla yapabilirim diye. Katlana katlana gitti bu. Şimdi bu sezon Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu oldum.
Allah'ın izniyle Avrupa'da ülkemi temsil edeceğim, Avrupa Gençlik'te. Başarı aldıkça içimdeki hırs tabii ki de büyüyecek. Hedefim şu an olimpiyatlar. Tabii ilk önce dünya şampiyonası var. İlk önce Avrupa'yı hallettikten sonra dünya şampiyonasını kazanmayı, sonra da olimpiyatlarda birinci olmayı hedefliyorum. Her şey adım adım oluyor. Bir anda 2-3 basamak üste yükselmek tabii ki mümkün ama birazcık zor. Küçük küçük adımlarla büyük hedeflere ulaşmak daha kolay. Çok mutluyum. Ülkemi temsil edeceğim. Bu konuda gurur duyuyorum. Biraz da heyecan var tabii. Aslında korku da var. Dualarınızı bekliyorum. Denemekten bir zarar gelmez. İlle bir branşta olmasına gerek yok. Farklı branşlarda deneyebilirler. Ama içlerinde bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Yapabilirler. Yeteneği içinde saklanmamalı. Bence bunu keşfetmeliler.
Yaman'la biz geçen sene tanıştık. Erzurum'dan babasının mesleği dolayısıyla bize geldi. Yaman akademik olarak da yüzme konusunda da çok başarılı bir çocuk. Zaten Erzurum'da da başarılıyla birlikte gelmişti. Sayısız Görme Engelliler Federasyonu'nda fazlasıyla zaten madalyası ve Avrupa'da yaptığı başarıları var. Bununla birlikte Yaman'ın üzerine biz de bir şeyler katmaya başladık. Yaman'ın ufak tefek eksikleri vardı. Bunları tamamladık. Yaman yeteneğiyle, akademik başarısıyla, gerçekten çok fazla disipliniyle buraya emek verdi ve bunların hepsini tamamlayarak Yaman'la çok iyi yerlere gelmeye başladık. Umarım şimdi Avrupa Gençler Şampiyonası'na da daha da iyi şeyler yaparak hem Aydın'ımızı hem ülkemizi taçlandırmak istiyoruz madalyayla. Daha sonrasında Dünya Şampiyonası'nda mutlu olmak istiyoruz. En sonunda 2028 Olimpiyatlarda Los Angeles'ta ülkeyi hepten gururlandırarak Yaman'la birlikte madalyayla gelmek istiyoruz.